Mert Reyiz Ailesi kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mert Reyiz. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video çekiyoruz. Bugün sizlerle kas yapacağız. Alperen var yanında. Hoş geldin Alperen. Alperen duramıyor. Bugün Alperen'le acayip zayıf olduk. Lan dur, satın alamam, hayır. Hepsini oha, para yok o kadar. Alperen A Alperen çocuğum neredesin? Alperen hoş geldin. Efendim evladım diyor. Ee, arkadaşlar Alperen kanalına abone olabilirsiniz. Alperen neydi? Alperen bilir. Kaç aboneydin Alperen? Bir de bir, e, dur yerinde de çocuğum okuyamıyorum. Buradan bakayım. on bir aboneymiş. Bir de Abdullah Abdullah yazarsanız Abdullah da YouTube işlerine başladı. Onun da kanalına abone olabilirsiniz. Garip adlı bir oyuncu var. Onun da kanalına abone olabilirsiniz. İsterseniz biz videomuza başlayalım. Evet geldik beyler. Şu an kas yapalım. Adamlara bak. Adamlar şu an bayağı kas yapmış. Hatta boy uzatmış. Neden kas yapsınlar? Akmu. Akmu ne alakalı? Alperen bana bak abi ne güzel. Ya ben boşuna mı ev üzüyorum? Nerede satıyoruz ki? Ha orada. Oh. Gel dövüşelim seninle. Gel gel, dövüşmeli var. Hadi. Dur bir dakika bekle beni amca. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız ya bir dur ya. Al illa al. Lafımı lafımı kestin. Atarım bak videodan. Aha, tamam söyleyeyim şimdiden. Ee, diyeceğimi unuttum. Heh. Böyle videoların daha çok gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olun. Like atın. Ve yüz aboneye adım adım çok yaklaşıyor. Şu an doksan bir aboneyiz. Aslında yüz aboneydik ama dokuz kişi abonelikten çıkmış. Önemli değil. Neyse biz Mert Reyiz ailesi olarak yüz abone de yaparız. on bin abone bilmiyorum. <laughs> Ya bir şey söyleyeyim. Biz kas yap... Tövbe tövbe. Gel gel gel. Şimdi seni döveceğim. Gel içeri gel. Karşınızda iki milyon kez dünya şampiyonu olarak Mert Pro'yu düzledi. Hadi bakayım. Hadi başla başla. Halay çekseydik daha iyiydi oğlum, bu ne? Of çok pis yedim, çok pis yedim. Yapma abi, yap abi, paya vereyim abi. Yapma yapma oğlum, çok manyak biliyorsun sen. Nereden öğrendin?
Gel gel gel, dövüşmeden önce bir halayımızı çekelim. Ya çık oyundan, çık. Çık oyundan amca. Ya ben oyunu beğendim açıkçası. Ha aynen tamam. D J sağ ol Alperen bu arada. Arkadaşlar Discord grubumuzu kurduk. Şu an aktifliğimiz iyi. Sizleri de bekliyoruz. Videonun yani videonun yorumuna koyacağım yani linkini. Discord grubunun linkini koyacağım. Siz de bizim gibi gelebilirsiniz. Yani konuşabiliriz. Video beraber çekebiliriz. Aktiviteler yaparız. Yani siz ne istiyorsanız onu yaparız. Adama bak. Ad-, Alperen gel gel. Alperen sen nasıl büyüdün benden? Oha. Sen nasıl büyüyorsun? Dur dur. Burada mı satıyorduk? Yok. Alperen çok hızlı büyüyor. Hormonları çok var demek. Alperen'le biz video çektik. Ee, video adı neydi? Unuttum tam. Ne videoydu? Prison Tycoon mıydı? Bir şeydi. Aynen Prison Life. Onu çektik. Alperen kanalına gidip onu da izleyebilirsiniz. Eğer bu videodan geliyorsanız Alperen kanalına gidin. Mert Reyiz Ailesi artı bir yazın. Ben de bakayım bizden kimler var. Reislerimiz bir bakacağım. Bugün ya da yarın bakıyorum reislerim. Haydi. Videomuz kaç dakika olmuş diye bir bakayım. altı dakikamız var. Enerji dolu yükselt diyeyim. Satın aldım kardeş. Bir tane daha aldım. Bir tane daha aldım. Bir tane daha aldım. Bir tane daha. Bir tane daha alamadım arkadaşlar. Oo, ben de senin gibi oldum. Sat diyelim enerjiyi. Of, tertemiz para. Oo, bizim yükseltmemiz lazım. Ha. Bunun ikincisini çekelim mi Alperen? Bak ben gerçekten beğendim. Böyle güçleriniz falan. Beyler bu videoyu like atarsanız, kanalıma abone olursanız like, ya direkt siz kanalıma abone olun ve like atın. Bunun ikincisi de gelecek. Hem de bilirler. Şu an sen benden ya yüksel diyeceğim ya. Satın al. Satın al, satın al, satın al. Oyun bana başarı belgesi aldı. Tabi oy. Ya Alperen buradan çanta falan mı alıyoruz oğlum? Ben bak iki üç tane çeviriyorum. Ee, bak hemen satıyorum, bitti.
Ha, gördüm. Şu. Satın al. Ne? Yok, bu değil. Güç diyor. Dayanıklılık. Ona otuz iki bin para bol. Arkadaşlar bir dakikada geliştik neredeyse. Ya ben bunun ikinci bölümünü çekerim büyük ihtimalle. Siz inşallah beğenmişsinizdir. Yoruma da yoruma da iki, ikinci bölüm gelsin ya da daha çok böyle Tycoon'lar, Simulator'lar gelsin derseniz. Neden çekmedim? Ne diyor? Rebirth yaptım. Helal. Şu an ben aha, velet, velet ya. Gel bakayım, elimi öp. Amcasının elini öp. Ne yazdı? Rebirth yaptım. Tamam. Şöyle kas yapalım beyler. Biz bu oyuna gelişiriz büyük ihtimalle. Videodan sonra da gelişiriz. Ya da gelişmeyelim. Bir heyecanlı olsun. E, ikinci bölüme saklayalım. Aynen, bence de. Son iki dakikamız. Böyle videoların daha çok gelmesi istiyorsanız. Allah, dur dur dur. Uf, ben bayağı geliştim ama. Neyse Alperen, videonun sonuna gelelim istersen. Ya da dur, iki dakika sonra. Şu an daha dakikamız olduğu için azıcık daha kasılalım. Para, uf. Dur bekle, ben bir satayım. Bekle arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Bir dakika. Azıcık daha geliştik. Şu an video devam ediyor değil mi? Şimdi dur, boş yerine konuşmayalım. Alp, o senin içine girip o adamlara var, adamlara. Neyse Alperen gel, videoyu bitirelim. Videonun sonunda gel bir dövüşelim, gel. Gel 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 gel. Hazır mıyız? üç, iki, bir başla. yirmi beş. Haydi beyler, reislerimizi yeneceğiz herhalde. O, o. Kaç canın kaldı? Yazsana bir, kaç canın kaldı? Kaç can? Bakalım otuz. Gel gel gel. Bir daha gel. Video bitecek çünkü. Haydi Alperen. Bak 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 nasıl reset atıyor.
Hadi gel. Hadi sonra sonra videomuz bitiyor. üç, iki, bir, go. Go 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 go. Çok pis vurdum. Uf. Reis. Reislerimiz gücü. Neyse Alperen yanıma gel. Hemen videoyu bitiriyoruz. Allah bug'a girdi oyun. Tamam tamam hadi. Ya Alperen tamam hadi bitmesi. Vallahi bitti. Arkadaşlar videomun sonuna geldik. Kanalıma abone olmasınız, abone olun, like atmasınız, like atın, bildirimleri açın. Sizleri seviyorum hepinize. Yani cansınız, varsınız. Alperen de abone olmayı unutmayın. Discord sunucumuza gelin. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.